Evet, hoş bulduk. yirmi iki sene sonra buradayım. Burada e, çok geceler geçirdim. Burada kaldım. Gelirken bir heyecan e, oldu. Güzel bir heyecan. Hala da devam ediyor. İnşallah güzel günler yaşayacağız hep beraber. E, çok önemli maç. Yarın iki tane çok önemli maçımız var. Basket de var.
Evet.
Evet evet.
Oraya gidecek misiniz başkanım?
E, o yüzden gideceğim. Tabii ki gideceğim. E, İnşallah iki maçta da galibiyetle karşılaşacağız. Beraber olacağız inşallah.
Peki mazbata tarihi belli oldu mu?
Cuma günü saat altı.
Basına kapalı herhalde. Onu da sormuş olayım.
Onu onu bilmiyorum, basına kapalı mı?
Onu ilerleyen zamanda paylaşırız.
Tamam.
Onu bilmiyorum. Hı.
Sayın Başkan, Mert Hakan Yandaş'ın e, oy kullanması seçimde çok konuşuldu, çok tartışıldı. Bunun hakkında ne söylersiniz?
O konuyla ilgili çok bir şey demeyeceğim. Bilmiyorum, konuya çok aşırı vakıf değilim. Bir şey demek istemiyorum. Yıpratıcı bir şey demek istemiyorum.
Hayırlı olsun tekrardan.
Sağ ol.
Çok teşekkürler arkadaşlar.
Şey konuşuluyor, İrfan Can galiba, değil mi?
Evet, İrfan Can'ın
Evet.
Ama geçmiş dönemlerde de yine Caner Erkin, Volkan Demirel de aktif futbolcuyken oy
konuşuluyor.
Evet.
vermişti.
Evet. Ya dediğim gibi o, o konuyu çok e, yakın takip edemedim kendi e, şeyimize. İrfan Can'la ilgili yaptığı bir açıklama varmış galiba. Şunu söylemek istiyorum. İnsanları kaybetmek çok kolay. Önemli olan kazanmak. O da haklı, kendince bir şeyler söylemiş. Ben hiçbir oyuncumu yedirmem kimseye. E, kötü niyetli değil. O da sağdan soldan maalesef duyuyor. Bir, şu anda bir belirsizlik var. E, çok negatif konuşan var maalesef. O da bir şeyler demiş. İnşallah benimle tanıştıktan sonra daha olumlu düşünür. O yüzden dediğim gibi öyle bir kişinin lafıyla veya anlık e, söylenen sözler üzerinden kimseyi kaybetme niyetim yok. Ve sonuna kadar arkalarındayım. İnşallah hep beraber hem eğlenerek hem keyif alarak şampiyon olacağız.
Hayırlı olsun tekrardan.
Teşekkür ederim. Günlerdir bu seçim sürecinde hep aynı şeyi söyledim. Bunda eski bir sporcu olarak çok inanarak, yani laf olsun diye söylemediğim bir şey. E, birlik beraberlik olmadan şampiyonluk olmaz. Bu sadece takım içinde değil, taraftarsız hiç şampiyon olamayız. Bunu e, eski başkanlarımızla beraber inşallah bu kupayı kaldıracağız. Bu bütün samimiyetimle söylediğim bir şey. E, taraftar desteği olmadan da bu yapılamaz. Hem yarın inşallah Cumhurbaşkanı Kupası'nı kazanacağız. Hem yarın Hırvatistan'la inşallah beraber e, galibiyetle dönecek takımız. Ondan sonra sene sonuna kadar artık gece gündüz kutlamadan, bayram yapmadan gecemiz gündüzümüz Fenerbahçe'yi şampiyon yapmak olacak. Yani önemli olan oydu. Ben e, inşallah bu hep böyle devam eder. İnşallah Ali Bey'le de Aziz Bey'le de aynı kupayı kaldırırız. E, yarın yarın e, Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı kaldırsak da eğer Ali Başkan oradaysa ben e, ben değil onun kaldırması gerek. O yoksa da Sertaç Bey'in kaldırması gerek. E, dediğim gibi hep beraber olacak. İçeride de zaten aynı şeyi söyleyeceğim. Yeni bir sayfa açıyoruz. Eski sayfada Ali Bey iyi bir başkandı. Fenerbahçe için çok şeyler yaptı. Biz daha iyisini yapacağız.
Hayırlı.